Galatasaray dün hiç utanmadan gören var mı yazısıyla maçtan bir video paylaştı. Ben de aynı soruyu sormak istiyorum. 9. dakikada Davinson rakibinin ayağına bastı. Hakem faul bile vermedi. Gören var mı? Davinson ayağına bastı Oğulcan sakatlığı nedeniyle 20 dakika sonra oyundan çıkmak zorunda kaldı. Derbi öncesinde kart sınırında olan Torreira 21. dakikada tehlikeli atakta Gençler Birliği oyuncusunu indirdi. Hakem faulü verdi ama kartı vermedi. Gören var mı? 32. dakikada suratına top gelen Gençler Birliği oyuncusu yerde tedavi olurken Galatasaraylı Kazımcan tarafından saldırıya uğradı. Bu saldırı sonrası ayağa kalkan Talisson rakip oyuncuya hiçbir teması bulunmamasına rağmen o da sarı kart yedi. Gören var mı? Aynı Gençler Birliği oyuncusu 60. dakikada rakibine faul yapmamışken bu defa da uydurma ikinci sarı karttan oyundan atıldı. Gören var mı? 45+5'te Abdülkerim Bardakçı bile isteye göre göre rakip kalecinin ayağına bastı. Fakat sarı kart bile çıkmadı. Gören var mı? 86. dakikada sarı kartlı İlkay Gündoğan Gençler Birliği oyuncusuna kartlık faul yaptı. Hakem bırak kartı faulü bile vermedi. Galatasaray 3'e 1 kontratak yakaladı. Gören var mı? Bundan sadece 10 saniye sonra Gençler Birliği kontraya çıktı. Onyekuru savunma arkasına kaçtı. Baktı Onyekuru gole gidiyor. Ozan Ergün uydurma bir faul düdüğü çaldı. Daha 10 saniye önce sarı kartlı İlkay'ın bu yaptığına devam diyen hakem 10 saniye sonra 50 kiloluk Onyekuru'nun 90 kiloluk Davinson'a bu değmesi de faul dedi. Ardından yardımcı hakemin offside bayrağı kaldırdığını görünce bu defa da offside verdim dedi. Fakat pozisyonda offside olmadığı da ortaya çıktı. Üstelik VAR geldiğinden beri hakemlere bariz bir offside yoksa bayrağınızı pozisyon bitince kaldırın deniyor. Buna rağmen 3-3'ün önünü kestiler. Gören var mı? Türk futbolunda eşitlik, adalet istiyoruz. Gören var mı? Galatasaray'ı şampiyon yapacağız diye Türk futbolunu bitirdiniz. Gören var mı?